Herhangi X bir sebeple YouTube yarın şeye karar verebilir. Kanalın benim kullanım koşullarıma uygun değil ve kapatıyorum. Kendi ürettiklerinizi nasıl paylaştığınıza kadar. Bahane de kabul etmiyorum yani. Umrunuzda olsun ya da olmasın bu sizin hayatınızı etkiliyor. Kuralları belirleyen insanların hiçbiri seçilmiş değil aslında. Merhaba, ben Su Sonia Herring. Kanalımın 4. videosuna hoş geldiniz. İlk videoda da söz verdiğim gibi canım ne istiyorsa onu yapmaya devam ediyorum. Soramazsın'ı neden bıraktım? Irkçılık ve Türkiye'de Afromelez büyümek bir fotoğraf çekimi vlogu. Hayatımın ilk vloguydu aynı zamanda. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ama bugün tümüyle alakasız bir şeyden bahsedeceğim. Aslında benim için hiç alakasız değil. 5 yıldır yakından uğraştığım bir konu. Hatta gönüllü olarak boş vakitlerimi ayırdığım bir konu. Nedir bu konu? Şöyle diyeyim, resmi adını söyleyince biraz karmaşık ve itici geliyor. Ben de ilk duyduğumda bana öyle gelmişti. İnternet yönetişimi. Ama şöyle bir başlık olabilir. İnterneti kim yönetiyor? Şu an beni izlediğiniz YouTube'u kim yönetiyor? Sürekli elimizden düşmeyen telefonlarımızda sürekli kullandığımız aplikasyonları, uygulamaları kim yönetiyor? Bunun arkasındaki kuralları, yasaları kim koyuyor? Bunların hepsine dijital politikalar deniyor. Ve bu alana da internet yönetişimi deniyor. Ben 2015 yılında, yani ilk bu internetle alakalı konularla ilgilenmeye başlamam 2012'ye dayanıyor. Belki hatırlayanlarınız vardır. O zaman ilk kez internetime dokunma diye böyle bir eylemler düzenlenmeye başlamıştı. Belli anahtar kelimeler, keywordler üzerinden engellemeler yapılmıştı sayısız internet sitesine. İlk orada ben böyle, aa evet, yani internet kısıtlanabilir bir şey, yönetilebilir bir şey diye yeni yeni algılamaya başladığım şey. Çünkü küçüklüğümden beri işte o evdeki dial-up internetten itibaren, yani o zaman daha bulutsu bir şeydi internet kafamda ve istediğin her şeyi yapabildiğim bir formattaydı daha çok. Ama tabii ki yıllar geçtikçe, hele 2012 ile şu an arasında bile dağlar kadar fark var. Giderek daha fazla yasa, kural, politika ve şart geliyor. İnterneti kimin, nasıl, ne zaman, ne kadar, hangi koşullarda kullanacağı ile ilgili ve bu benim her zaman ilgimi çekmeye devam ediyor. Hatta 2017'de yüksek lisanstan mezun oldum. Avrupa Birliği çalışmaları ve uluslararası ilişkiler üzerine. Orada tezimi aslında biraz alakasız bir şekilde Türkiye'deki internet politikaları üzerine yazmıştım. Çünkü dediğim gibi ilgimi çekiyor. Bugün neden bahsedeceğim? Kısaca hem kendi yolculuğumdan bahsedeceğim. Gönüllülük ve STK. STK bilmeyenler için sivil toplum kuruluşları anlamına geliyor. Türkiye'de, dünyada STK'cılık, gönüllü çalışmak. Bir insan neden bir şeyleri gönüllü yapar, para almadan yapar, vakit ayırır falan. Sivil toplum olarak sivil toplum için daha fazla şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum her zaman. Örneğin ben 2019 yılından beri İnternet Derneği var. Internet Society Turkey. Onun yönetim kurulundayım. Ondan sonra SEEDIG diye bir oluşum var. Southeast European Dialogue on Internet Governance. Internet Governance da internet yönetişiminin orijinal terimi oluyor. Mesela bu ikinci söylediğim Güneydoğu Avrupa bölgesindeki 22'den fazla ülkeyi kapsayan bir şey. 2017'den beri onun da yönetim kurulundayım. Bu oluşumların ne olduğunu açıklayacağım. Çok da uzatmayacağım ne olduklarına dair detaylarla. Videonun altındaki description kısmına linkleri koyarım. Onun dışında bu konularla alakalı beni takip etmek istiyorsanız doğru adres Instagram değil Twitter. Dijital politikalar ve benzeri alanlarda yaptığım şeyleri genelde oradan paylaşıyorum. Twitter'daki adım da Susotti. Kapasite oluşturma programları çok çeviri oluyor. Bazı şeyler kulağınızı tırmalayabilir bu video boyunca. Çünkü bu terimlerin çoğu orijinali İngilizce, Türkçe'ye çevrilince de hepsi hoş olmuyor. Capacity Building Programs diyoruz. Kapasite oluşturma projeleri gibi bir şey. Yani kapasite oluşturmak ne? Atıyorum çalıştay düzenlemek, workshop düzenlemek. Mesela biz şimdi İnternet Derneği ile beraber Global'den bir proje yazdık ve fon aldık Global'den. Şu an arka planda çalışmaları devam ediyor. Ücretsiz bir online dijital okur yazarlık platformu inşa ediyoruz, build ediyoruz. Ne olacak? İçinde farklı modüller olacak. Teknik okuryazarlık, siber güvenlik, dijital okuryazarlık, internet yönetişimi ve ekosistemi. Ben Deniz yazıyor o modülün içeriğini de. Amaç ne? Bunları niye yapıyoruz? Hatta başka zamanlarda, ilerleyen zamanlarda bazı videolarda bu konuyla ilgili çok özverili, çok alanının uzmanı arkadaşlarım var. Hatta bir tanesi Soramazsın'ın hacker bölümüne gelmişti. Aslında kendisi ağ güvenliği uzmanı. Ama bu konuları çok iyi bildiği ve çok iyi anlattığı için aynı zamanda Türkiye Ağ Yöneticileri Derneği'nin başkanı. Bu arada onun da kendi kanalı var. Bu konularla ilgiliyseniz siber güvenlik, dijital hijyen vesaire, ağ yönetimi, onun kanalına bakabilirsiniz. Gökhan Akın. Cansu var. Onunla şimdi buradan söylüyor olayım. Medya Okuryazarlığı Derneği'nin kurucusu ve başkanı ve onunla son birkaç yıldır farklı işbirlikleri, güzel şeyler yaptık. Türkiye'de ilk kez Medya Okuryazarlığı Forumu'nu düzenledik. Forumlar demişken bu son saydıklarımı yapmadan önce ilk 2015'te ben Youth IGF Turkey diye bir şeye katıldım. Ne olduğunu bilmeden katıldım. Bilgi Üniversitesi'nde düzenlenmişti o yıl ve ilk kez düzenleniyordu. Şeye baktım, hani internette bir linkte gördüm ve işte neyle alakalı bir gün boyunca gençler olarak geleceğiz, konuşacağız ve işte az önce söylediğim sorular. İnterneti kim yönetiyor, işte online ifade özgürlüğü, erişim vesaire gibi konular dedim. Ben severim bu konuları. Gittim. Ondan sonra orada meğer bir proje, uluslararası yani Avrupa merkezli bir proje için gençlik delegesi seçiyorlarmış. Ben de inanılmaz gaz ve çenesi düşük ve şey bir insan, o tartışmacı bir insan olduğum için beni seçtiler. Ondan sonra oradan işte Amsterdam'da bazı eğitimlere gittik. Bu internet yönetişimiyle ilgili sonra o sene Birleşmiş Milletler'in düzenlediği her yıl 15 yıldır Birleşmiş Milletler Internet Governance Forum diye, IGF diye geçiyor. İnternet Yönetişim Forumu düzenliyor. Her sene başka bir ülkede oluyor. Mesela 2014'te İstanbul'da düzenlenmişti. Ne yazık ki ben bir sene sonra bu alanla tanıştım. İstanbul'dakine katılma şansım olmamıştı o yüzden. Ama bu bahsettiğim 2015'teki Gençlik Forumu'ndan sonra işte o gençlik delegesi olarak seçilince hayatımda ilk kez o sene şansıma Brezilya'da düzenleniyordu arkadaşlar. Ve ay Brezilya ne kadar güzel bir yermiş.
Harikaydı. Neyse yani küçükken o zamana kadar kıtalar arası Amerika'ya gidip gelmiştim. Bu vesileyle Güney Amerika'yı da ufak da olsa görmüş oldum. Neyse ben yine konuyu dağıttım. Global forumlara gitmeye başladım. Daha sonra ikinci senesinden sonra Türkiye Gençlik İnternet Yönetişim Forumu'nu, Youth IGF Turkey'yi ben koordine etmeye başladım. Yine gönüllü olarak, yine ve gönüllü çalışma arkadaşlarımla beraber. Ne yapıyoruz? Ne bu Youth IGF Turkey? Bu sene 6. yıl olacak bu arada, inanamıyorum. Yani 2020'de 6. yıl olacak. Hatta bunu belki de önden söylememek lazım ama ne kadar da umurunuzda <laughs> onu da bilmiyorum. Sene bitmeden Türkiye'nin ilk online, yani tümüyle online gerçekleştirilen forumunu düzenlemeyi planlıyoruz. O da güzel olacak çünkü benim en çok istediğim şey, yani mesela hep Ankara'da düzenledik, İstanbul'da düzenledik. Şimdi birincisi bu büyük şehirlerde zaten bu tarz etkinliklerin diyeyim, çalıştayların vesaire enflasyonu var yani. İnsanlar doymuş durumda buna. Öğrenci de olsa, çalışan da olsa. Ve onun dışında şimdi ulusal bir forum düzenlediğimizi iddia ediyorsak Türkiye'nin başka şehirlerinden gelen insanları da ben orada görmek istiyorum. Mesela 2017'de fon aldık. Böylece 20 küsür şehirden üniversite ve master öğrencisi arkadaşlarımızı getirme şansımız olmuştu. Ama tabii her sene fon alınamıyor. Uzun lafın kısası online düzenleyince şöyle bir güzellik olacak. İsteyen herkes uzaktan dinleyebilecek ve interaktif olmasına da çalışacağız. Yani o sırada yapılan sunumlarla ilgili live sorular falan filan da alabilmek istiyorum. Bu ilgi alanı ya da artık ilgi alanı da değil yani iş hayatımın ve hatta kariyerimin önemli ve sevdiğim bir parçası haline geldi. Ve sayesinde hani hem çok fazla yer görüp gezip çok güzel insanlarla tanıştım. Hem de mesela karantina başladıktan sonra işte video konferans platformları, Zoom'lar, Meet'ler, Team'ler falan inanılmaz yoğun kullanılıyor. Ama aslında bu bahsettiğim internet yönetişim komünitesi, yani global bir komüniteden bahsediyorum. Biz aslında yıllardır bu şekilde çalışıyoruz. Yani başında söz ettiğim işte 22 artı ülkenin olduğu bir forum ya da global olan Birleşmiş Milletler'in düzenlediği IGF. Bunların hepsinin ön çalışması ya da yıl boyunca devam eden kapasite oluşturma programları oluyor. Dünyanın dört bir yanından bir sürü insan çalışıyor. Farklı zaman dilimleri vesaire. Bu tarz platformların uzaktan iletişim, uzaktan beraber çalışmayı sağlayan platformların kullanımının artması ve artık daha çok insanın bilmesi benim şahsen hoşuma gidiyor. Yaşanan hem olumlu hem olumsuz şeylerle bu kadar artık bu konuların iyice gündemde olması da hoşuma gidiyor. Böyle internet yönetişimi gibi sıkıcı bir konunun artık sonunda zamanı geldi falan gibi hissediyorum yani. Umarım bu son aylarda ya da belki son yıllarda, belki zaten ilginiz vardır bu konulara. Yoksa da bunlar hakkında düşünmeye başlamak bence önemli. Çünkü artık şu çağda şey lüksü yok hiçbirimizin neredeyse. Yani hani elektriksiz, susuz bir adada ya da dağ başında ya da daha tecrit edilmiş bir yerde yaşamıyorsanız illaki kullanıyorsunuz. Evinizde kullanıyorsunuz ya da işte e-devlet diye bile bir şey var. Yani hani diyelim ki sosyal medyadan tümüyle soyutladın kendini, devletle olan işlerini halletmek için bu teknolojileri kullanmanız gerekiyor. Onun dışında yeni gelen, şu an tümüyle yaygınlaşmamış olan ama önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde yine hayatımızı kökten etkileyecek olan Bir sürü yeni teknoloji var. Bunlardan bazıları, yani duymuşsunuzdur bir kısmını belki. Bu blok zincir, sonra distributed ledger. Yani dijitalleşme zaten inanılmaz bir hızla yaygınlaşıyordu. Karantina ve pandemiyle iyice hızlandı ama onun dışında normale normal, yeni normal, adı her ne olacaksa bunun dönüldüğünde de sonuçta yeni teknolojiler gelmeye ve yaygınlaşmaya devam ediyor. Ne bu yeni teknolojiler? Mesela bulut sistemi var ama artık dağıtıklı bulut diye bir şey geliyor. Distributed cloud ya da edge computing, işte quantum computing vesaire. Bunların bazıları da böyle biraz buzzword dedikleri, yani henüz gelmemiş ve olmamış şeyler üzerinden de bazen bu lafı da hiç sevmiyorum ama prim kasmak da demeyeyim de ya da clickbait şeyler olabiliyor. Mesela yapay zeka ile ilgili de bu çok oluyor. İçi boşaltılıyor falan filan. Yine çok dağılmadan dönüyorum. Yeni teknolojilerle bu olaylar giderek daha fazla önem kazanacak. Özellikle mesela nesnelerin interneti, bu akıllı cihazlar, evindeki akıllı televizyon, akıllı buzdolabı, eğer öyle fantastik bir evde oturuyorsan işte ısısından ışığına, kapı kilidinden şununa bununa kadar internete bağlı olan şeyler var. Tüm bunlar işte akıllı saatler, cep telefonu, zaten ona girmiyorum. Ama tüm bunlar ne anlama gelen, niye bundan bahsediyorum? Bunlar bizim özel, ekonomik, sosyal, yaratıcı iş, yani her hayatımızın her alanını temelden etkiliyor ve şekillendiriyor bir hale geliyor. Bir dahaki sefere benim ya da başkasının işte dijital haklar, dijital politikalar, internet politikaları vesaire gibi şeylerden bahsettiğini duyduğunuzda umuyorum biraz daha kulak kabartırsınız. Çünkü umrunuzda olsun ya da olmasın bu sizin hayatınızı etkiliyor ve giderek daha fazla etkileyecek. Nasıl iş bulduğunuzdan, nasıl sevgili bulduğunuza, yeni müzikleri ya da yeni bilgileri nasıl keşfettiğinizden, kendi ürettiklerinizi nasıl paylaştığınıza kadar. Sırf YouTube'da içerik üreticisi veya tüketicisi bir insansanız bile mesela bence bunları bilmeniz gerekiyor. Çünkü günün sonunda mesela bu platformlar, YouTube, Instagram ve sayısız diğerleri, kimin nerede ne kadar konuşacağına da karar veriyor farkındaysanız. Yani tamam şimdi mükemmel. Ben burada en son baktığımda 2 videoyla 800K izlenmem vardı. Çok teşekkür ediyorum. Kalp. Bu kadar insanla konuşabiliyorum. Normalde asla konuşamayacağım, ulaşamayacağım insanla konuşabiliyorum. Ama herhangi X bir sebeple YouTube yarın şeye karar verebilir. Hayır, kanalın benim kullanım koşullarıma uygun değil ve kapatıyorum. Bunun örneklerini yaşayan çok fazla insan var. Hepsi yani farklı sebepleri var. Bazı haklı yere, bazısı haksız yere kapanıyor vesaire. Ama bu hayatları artık dediğim gibi ekonomik kısmını da kariyerini de derinden etkileyen şeyler. Ve Bu politikaları kim oluşturuyor? Neye göre oluşturuyor? Mesela çoğu ülkede, demokratik ülkelerde yaşayan insanlar olarak bizi kimin yöneteceğine dair bir söz hakkımız var. Oy kullanıyoruz vesaire. Ama hayatımızı bu kadar derinden etkileyen konularda kuralları belirleyen insanların hiçbiri seçilmiş değil aslında. En çok kullandığınız muhtemelen 3 aplikasyon nedir? WhatsApp, Instagram, Facebook. Bunların üçünün de sahibi Facebook son bilmem kaç yıldır ve Mark Zuckerberg ve onun C-level çalışanları günün sonunda günde belki de yeri geldiğinde 8-10 saatinizi harcadığınız mecralarda neyi nasıl yapabileceğinizi ve daha da önemlisi neyi görüp neyi göremeyeceğinize karar veriyor. YouTube keza aynı şekilde. Alphabet var, ebeveyn şirketi Google'ın. Şimdi Gmail'ı var bunun, Google'ı var, YouTube var bilmem ne ve hepsi yine aynı şirkette. Bu konularla ilgili ben sonsuza kadar konuşabiliyorum. Sonsuza kadar konuşmak istemiyorum. Bu ikinci bir 45 dakikalık video olsun istemiyorum. Çünkü dediğim gibi bu konularla ilgili ben ayrı ayrı daha belli seçtiğim konuların derinlemesine ineceğim ve konuklarla konuşacağım. Başka videolar çekeceğim. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Ama geçtiğimiz hafta İstanbul Legal Hackers diye bir oluşum, Galatasaray Üniversitesi hukuk öğrencilerinin oluşturduğu böyle interdisipliner bu konularda da konuştukları, yani dijital politikalar üzerinde de konuştukları bir oluşum vardı. Sağ olsunlar beni konuşmaya davet ettiler Zoom üzerinden. Orada ben internet yönetişimi anlattım. Bu konuyu komple toparladığım, anlattığım bir saatlik bir şeyi var. Kaydı var. Onun linkini aşağı ekleyeceğim. Dijital hijyene dair, spesifik olarak dijital hijyenle ilgili konuştuğum Evren Soyuçok diye bir arkadaşımız var. O bu konularla alakalı podcast yapıyor. Onun bir bölümüne konuk olmuştum. Dijital hijyen nedir? Dijital ayak izi nedir? Bunlar daha kendi bıraktığınız dijital ayak izlerinin biraz daha nasıl kontrolünde olursunuz vesaire gibi konuların derinine indiğimiz böyle bir podcast var. Bunların hepsinin linkini ya bu ekranın bir yerine ya da description'a ya da ikisine birden koyacağım. Yani kısacası daha detayını merak ediyorsanız oralara tıklayabilirsiniz. Başka birkaç kaynak daha koyacağım. Ya bu benim konuşmalarımın hepsi Türkçe ama çoğu kaynak İngilizce okuyabileceğiniz, izleyebileceğiniz. O yüzden de videonun başında bahsettiğim ISOC.tr, İnternet Derneği ve Medya Okuryazarlığı Derneği ile beraber yaptığımız bu dijital öğrenme platformunun da bu nedenle önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkçe ve bedava bir içerik olacak ve elimizden geldiğince hani hem akademisyen arkadaşlarla çalışıyoruz hem psikolog, mesela bir ekipte bir klinik psikologumuz da var.
Olabildiğince her seviyeden insana hitap edecek içerik oluşturmaya çalışıyoruz. Hitap edecek derken ilginizi çekecek anlamında değil, anlayabileceğiniz şekilde bu teknik konuları vermek anlamında. Çünkü üzgünüm ama böyle şeylerde öncelik süper eğlenceli ve ilgi çekici olması değil, sorumlu bir insan, bilinçli bir insan olmak için ne yazık ki sıkıcı şeyler, yeri geliyor sıkıcı şeyler de öğrenmek gerekiyor. Ama hayatımızın üstünde hepimiz bireysel olarak, toplumsal ve kitlesel olarak hayatımız ve dijital hayatımızın üstünde biraz daha söz hakkı sahibi olmak istiyorsak, ne olup bittiğini biraz daha anlamlandırmak istiyorsak bu konuda kendimizi eğitmemiz, kendi sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Bu dijital politikalar ve internet yönetişimi konusu yeterince canlanmamış olabilir kafalarda. Benim bilmiyorum, benim bayağı sürmüştü tam oturması, ne bu ne alaka falan diye. O yüzden böyle şey bence işe yarıyor. Yani bana o yardımcı olmuştu. Mikrofonu elledim. Gerçek olaylar üzerinden şey yapmak, bu olaylara girmek. Nedir mesela? İnternet yönetişimi başlığının altına düşen neler olabilir? Mesela birkaç sene önce Cambridge Analytica diye bir durum yaşanmıştı. Facebook'un kullanıcılarının bilgilerini onların haberi olmadan izinsiz üçüncü partilerle paylaşması. Third party. Bu da chicken translation. Ve ondan sonra işte Amerikan genel seçimlerine müdahale mi edildi bu bilgiler üzerinden, işte nasıl paylaşılır, Rusya manipüle mi etti vesaire diye bir sürü tartışma olmuştu. O zamandan beri, bu, yanlış hatırlamıyorsam 2016 yılındaydı. Neyse yine arama motoruna Cambridge Analytica yazarsanız. 2016'ydı galiba. O zamandan beri Mark Zuckerberg'ü önüne çağırmayan şey kalmadı. Yetkili <laughs> diyeyim. Adam Amerikan Senatosu'nun önünde ifade verdi. Avrupa Birliği mahkemesine çıkmadı ama komisyonun önünde sorguya çekildi ve sürekli duyuyorsunuz bu privacy, privacy, gizlilik muhabbeti. İşte geçtiğimiz yıllarda bizim de ülkemizde ilk kez Kişisel Verileri Koruma Kanunu yasalaştırıldı. Bu böyle şeyler neden önemli? Şöyle düşünün, işte dedim başında 2012'de işte ilk yasaklar geldi, şu oldu, bu oldu. Biz hepimiz kaç yıldır internet kullanıyoruz. Mesela ben ilk açtığım sosyal medya profili galiba böyle Zuka, Yonca falan filan gibi şeylerdi. Oraya da verdiğin şey günün sonunda kişisel veri. Kaç yıldır var bunlar? 2000'lerin başından beri var ve dünya genelinde 2010'lardan itibaren bu yasalaştırılmaya başladı. Yani yasa da tabii teknolojiler bu kadar hızlı ilerliyor. Biz bu kadar hızlı kullanmaya ve tüketmeye başlıyoruz ama onları regüle eden yasalar tabii ki bu kadar hızlı gelemiyor. Başka bir güncel örnek mesela işte Türkiye'deki HES uygulaması, Hayat Eve Sığar uygulaması dünyanın dört bir yanında bir sürü ülkede bunun çeşitleri var şu anda. Contact Tracing Apps deniyor.
Yine Türkçesi olmayan, şu an bilmediğim şeylerden biri, altına üstüne bir yere ekleyeceğiz Türkçelerini. Neydi? Contact Tracing Apps. Contact Tracing Apps, şimdi mesela bu niye önemli? Şimdi bir insanın en değerli verilerinden bazıları nedir? Bir, sizin lokasyon veriniz. Nerede, ne zaman bulunduğunuz, ne kadar bulunduğunuz. İki, sağlığa dair veriler. Yani yeri gelir yasal olarak mesela doktorunuz bilinciniz yerindeyse eşinizle çocuğunuzla bile paylaşmaz sağlık durumunuzu. Şimdi biz bu contact tracing app'lere bu bilgileri veriyoruz ve şey iznini veriyoruz. Beni gezdiğim her yerde bu veriyi topla ve işle ve bir yerde sakla. Tabii bu olması gerekiyor. Çünkü asıl mantığı bu zaten bu uygulamaların ki işte bende korona varsa, sende yoksa ben sana yaklaştığımda bunu görsün, sana uyarı versin. Tamam, çok güzel, savaşalım. Toplum sağlığı global olarak, ulusal olarak çok önemli. Ama bu veriler nerede saklanıyor? Yeterince güvenli bir şekilde saklanıyor mu? Ve en önemlisi pandemi bittikten sonra bu verilere ne olacak? O uygulama toplamaya devam edecek mi verileri? Ya da toplanan veriler silinecek mi? Yoksa başka amaçlar için kullanılacak mı? Bunlar emin olun hepimizi çok yakından ilgilendiren sorular ve dediğim gibi bu sadece Türkiye özelinde değil, hatta çoğu Türkiye özelinde değil. Çünkü az önce saydığım hepimizin kullandığı bu platformlar ve teknolojilerin zaten çoğu Amerika merkezli. Amerika'da yasal olarak ne olup bittiği de bizi inanılmaz yakından ilgilendiriyor. Çünkü işte atıyorum Amazon'un tekel olup olmaması Amerika'daki anti-competition, ay neyse, anti-competition diyeceğim, kimse kusura bakmasın. <laughs> Anti-competition yasaları mesela aynen bizim günün sonunda hangi servisleri ne kadar kullandığımızı dikte ediyor. Öyle yani. Değinmediğim çok fazla şey var ama bir yandan da ilk videoda her şeyden ve herkesten bahsetmek istemedim. Dediğim gibi bu konularla alakalı başka videolar çekmeyi düşünüyorum. Umuyorum, umuyorum, umuyorum ilginizi çekmiştir. Ve klasik şeyleri söyleyeyim. Kanalıma abone olun, videoya likelayın, yorum yazın, soru sorun. Bu konularda soru cevaplamayı çok severim. Umarım ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda yine hiç alakasız bir şey yapıyor olacağım. Aslında karar da verdim. Muhtemelen yoga ile ilgili olacak bir sonraki video. Benim Huri Murphy diye İngiliz Türk, o da Ankaralı, doğma büyüme Ankaralı bir arkadaşım var. Harika birisi. Onunla beraber aynı zamanda yoga eğitmeni. Onunla beraber oturup hem muhabbet edeceğiz hem yoga yapacağız. Kanalımı takip etmeye devam edin. Ben de canımın istediğini yapmaya devam edeceğim. Görüşürüz.